De göz hastalıkları ve bu hastalıkların tedavisindeki son gelişmeleri konuşmak üzere göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Kadir Çolakoğlu stüdyomuzda efendim bizlerle. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyi, sağ olun, çok çok mersi. Göz hastalıkları diyorum ama gerçekten başka bir adı yok bunun.
Yok, evet, göz hastalıkları diye geçiyor.
Her şey içinde değil mi bunun?
Her şey içinde.
Yani işte miyopi, hipermetropi plus onun yanında işte kataraktı da sarı nokta mı öyle şey?
Aslında sarı nokta hastalıkları, göz tansiyonları hepsi içinde, retina hastalıkları birçok geniş alanda aslında isimlendiriliyor ama hepsi göz hastalıkları altında araştırılıyor ve tedavi ediliyor.
Hepsi. Hepsi. Hı hı. Bu dönemde, son dönemde ne gibi yenilikler var mesela? Biz bu programı <laughs> yani bir ara verdik ama arada da bir sürü şey çıkmış olabilir.
Evet.
Neleri konuşmak istersiniz bizimle?
Şimdi tabii teknolojinin ilerlemesiyle birlikte teknolojiyi en çok kullanan branşlardan biri olan göz hastalıklarında da sürekli ilerlemeler ve gelişmeler, yeni tedavi yöntemleri, yeni metotlar, yeni teknolojik bazı aparatlar sürekli gündeme geliyor ve kullanılıyor.
Çok. Hı hı. Hı hı.
Bunlardan en önemlileri artık uyguladığımız işlemleri daha çok kişiye özel hale getirip kişinin ihtiyaçlarına, gözünün durumuna, hastalıklarına göre spesifik hale gelen tedavi yöntemleri gelişmeye başladı.
Hı.
Bunların en başında göze dokunmadan yaptığımız no touch lazer olarak isimlendirilen lazer var. Bununla gözdeki uzak, yakın ve astigmat problemlerini ortadan kaldırmak artık mümkün. Bunun yanı sıra göz numarası ile alakalı problem yaşayan, yakın okumada zorluk yaşamaya başlamış 40 yaş üstü hastalarımız için akıllı mercekler gelişti.
Niye benim yüzüme bana bakarak söyledi hocam bunu özellikle <laughs> 40 yaş üstü diye?
40 yaş üstünün sizinle tabii ki alakası yok.
Çok kibarsınız. Çok güzel toparladınız İlhan'ı, gerçekten çok güzeldi. Ama işin şakası, çok ilginç bir şekilde ben hep böyle çok araya girerim, kusura bakmayın, yanlış da anlamayın.
<laughs> Estağfurullah.
Benim ileri astigmatım var ve astigmat ve miyopum mu var galiba? Çok astigmatım olduğu için benim bu 40 yaş sonrasındaki o görme bozukluğum çok ötelendi.
Genelde miyopla birlikte olur astigmat.
Ben 46 yaşındayım ve hiç gözlük kullanmadan ya da telefonumdaki şeyleri büyütmeden gayet hayatıma devam edebiliyorum. Bunun benim astigmatımla falan bir ilgisi olabilir mi?
Öncelikle tabii göstermediğiniz için muhtemelen 40'a geldiğini vücut anlamamıştır.
Çünkü beyine o <laughs> sinyali yollamadığım için o doğru bir yaklaşım.
Onun yanı sıra tabii astigmatın ve miyopun 40 yaş üstündeki presbiyopi dediğimiz yakın görme bozukluğuna katkısı var. Tabii belli bir noktaya kadar çok yüksek olduğunda yakını da bozuyor. Ama hipermetrop olan hastalarımız, sadece astigmat olan hastalarımız 40 yaşından sonra yakını bozulmaya başlıyor. Onlarda tabii öncelikli çözüm akıllı mercekleri gündeme getiriyoruz. Akıllı merceklerle gözdeki hem uzak hem yakın hem de astigmat problemi ortadan kaldırılabiliyor ve kalıcı olarak kaldırılabiliyor.
Bunun yanı sıra premium akıllı lensler de geliştirildi. Artık daha da böyle spesifik kişiye özel planlamalar ve tedaviler yapmak bunlarla mümkün oluyor.
Hı hı. Ben sizin için tabii ki bir şey anlatıyordunuz. Araya girip biraz da sizin de cevabınızı da biraz karıştırdım ister istemez. Kusura bakmayın. Çünkü ilk söylediğiniz andan itibaren sormak istediğim bir şey var.
Estağfurullah.
No touch lazer. Yani benim tabii ki herhangi bir şekilde bir medikal bir eğitimim, bir şeyim olmadığı için çok da fazla bir bilgim yok. Ben sadece dışarıdan duyduğum ya da anlatılan kadarını biliyorum. Eskiden peki nasıldı? Hani böyle giriyoruz 15 dakikada bitiriyoruz dedikleri ameliyat, operasyonlar, ameliyat dememek lazım artık herhalde.
Operasyon, evet.
Operasyonlar şimdi 5 dakikaya falan mı indi yani no touch lazerse öyle ki, tırnak içinde kesilen falan bir şey yok dışarıdan.
Yok, evet.
Hiçbir şeye dokunmuyorsunuz.
Şimdi tabii teknoloji geliştikçe her şey hızlanmaya da başladı.
Çok hızlı o zaman, evet.
Tabii biz mesela asistanlık dönemlerimizde katarak ameliyatlarını yarım saatte tamamlarken şimdi hem cihazların gelişmesi hem de tecrübenin artmasıyla beraber yaklaşık 5-6 dakika gibi kısa bir sürede ameliyat dahi yapılabiliyor.
Hı hı. Ne güzel.
Tabii no touch lazerde saniyeler içinde artık yapılıyor. 5 dakika kadar sürmesinin sebebi gözün hazırlanması, hastanın biraz sakinleşmesi gibi şeylerle alakalı.
Hazırlaması.
Tabii bu işlemler yapılırken sadece hastamızın yapması gereken şey cihazın ışığına doğru bakmak. O esnada cihaz o kendi tanımladığı gözü hangi noktalarda düzeltme yapması gerekirse yapıyor ve ondan sonra hastamızı numaralarından kurtarmış oluyoruz.
Alanı. Kişiye özel lazer dediğiniz şey bu mu aslında? Yani beni yine yanlış anlamayın ama şöyle bir şey. Sizin tespit edip ihtiyaç duyulduğuna karar verdiğiniz bir operasyon bu tabii ki.
Tabii ki.
Ama mesela lazeri benim tam karşıma, işte üstüm buraya bir yer herhalde, koyduğunuz zaman lazer kendisi mi karar veriyor?
Evet.
Mesela bu alet kendisi mi karar veriyor? Şuralara şöyle dokunmam lazım, yoksa sizin
Şimdi
notlarınızdan da faydalanıyor mu? Nasıl anlatacağımı, çok soracağımı çok fazla bilemedim aslında.
biz şöyle, evet, şimdi hastamızın öncelikle bir muayenesini yapıyoruz ve numaralarının ihtiyacını belirliyoruz.
Hı hı. Evet.
Hangi numarada ne kadar iyi gördüğünü tespit ettikten sonra gözün topografisi ve haritası çıkartılıyor.
Hı hı.
Gözün haritası çıkartıldıktan sonra bu bütün bilgiler lazer cihazına yükleniyor.
Hı hı.
Lazer cihazında özel geliştirilmiş yazılımlarla önce lazer cihazı gözü kendisine tanımlıyor.
O noktalara gidiliyor, tamam.
Gözden kendisine tanımladıktan sonra hangi noktaya ne kadar atış yapacağını o bizim vermiş olduğumuz donelerle, datalarla belirleyip numarayı veya hastalığı ortadan kaldırmış oluyor.
Beraber yapıyorsunuz. Tamam. Operasyonu beraber yapıyorsunuz. Katarak dediğiniz için aslında siz konuyu açtığınız için tekrar soruyorum. Benim zamanımda yine Bir arkadaşımın annesini götürdüğümüz için biliyorum. Böyle tek gözü önce bir gün, sonra ertesi gün hani rahatsızlık olmasın diye herhalde büyük bir ihtimalle iki göz birden kapanmasın diye öyle herhalde iyileşmesi uzun süren bir uygulama mıydı? Hala öyle midir bunlar?
Eskiden tabii iyileşmesi uzun sürüyordu. Gözü kapatıyorduk, o gece kapalı kalıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Bir sonraki gün o Türk filmlerinde olduğu gibi biz açıyorduk gözü. Hasta ilk bizi görüyordu falan.
Evet, o yüzden sordum.
Daha güzeldi aslında ama. <laughs> Ama şimdi öyle değil.
<laughs> Süper, ne güzel.
Şimdi işlem çok kısa sürüyor. Çok kısa sürdüğü için gözü yine kapatıyoruz eve gidene kadar rahatsız olmasınlar diye ama eve gittikten sonra artık gözlerini açmalarında bir mahsur olmuyor.
Kendileri açıyor yani. Hı hı.
Kendileri göz bandajlarını açıyorlar, damlaları kullanmaya başlıyorlar ve dolayısıyla bir gün sonra hemen hemen çoğu hastamızda, tabii katarak çok sert değilse, ameliyat birazcık daha böyle yoğun geçmediyse bir gün sonra görme hemen başlıyor.
Şimdi aslında normalde biz sizinle cerrahisini falan konuşuyoruz ama yani normalde peki bu gibi rahatsızlıklar, yani göz hastalıkları, hastalık diyesim de hiç nedense gelmiyor. Yani göz rahatsızlıkları,
Rahatsızlığı aslında, evet, hastalık yapısal bir şey gibi.
evet, göz rahatsızlıkları konu olduğu zaman mesela bir kişinin bunu geciktirmesi, kendim ben değil bir arkadaşım için soruyorum bunu.
Evet.
<chuckles> Bu uygulamaları geciktirmesi zorlaştırıyor mu sizin işinizi ve arkadaşımın işini mesela?
Lazer yapacağımızda aslında zorlaştırmıyor. Fakat gözlüksüz yaşayacağımız süreden yemiş oluyoruz.
Hı hı.
Yoksa lazeri 18 yaşından sonra hangi yaş döneminde istersek ortadan kaldırabiliyoruz ve bizim için herhangi bir gecikmeden dolayı sıkıntı veya zorluk oluşmuyor. Ama katarakta öyle değil. Katarak eskiden eski yaptığımız yöntemlerde iyice olgunlaşmasını ve sertleşmesini istiyorduk ve bekliyorduk. Hastalarımız artık görmesinden iyice zorlanana kadar ve kaybolana kadar ameliyat yapmıyorduk. Ama şimdi çok daha hızlı ve kolay yapabildiğimiz ameliyatlar olduğu için artık çok fazla olgunlaşması ve sertleşmesinden ziyade görmeyi etkileyip etkilemediğine bakıp öyle ortadan kaldırabiliyoruz. Dolayısıyla katarakta çok fazla beklemek aslında artık bizim tavsiye ettiğimiz veya önerdiğimiz, teşvik ettiğimiz bir yöntem, yol değil ve sertleştiği zaman birazcık daha fazla enerji kullanmamız gerektiği için iyileşme süresi de biraz uzamış oluyor. Dolayısıyla çok aşırı sertleşmeden tam böyle sizi zorlamaya başladığında, sizi derken <laughs> sizi kastetmiyorum,
Arkadaşıma. <chuckles> Tabii.
o anda müdahale etmek tam optimum şartlarda. Bir de tabii o müdahaleyi yaparken katarak sonrasında mutlaka bir mercek kullanmak gerekiyor. Eskiden tek odaklı mercekler kullanıyorduk.
Hı hı.
Şimdi çok odaklı mercekler ve onların da birçok çeşidi çıktı. Dolayısıyla onlarla alakalı hangisine uygunsa göz, ona yönelik bir belirleme yapıp, tespit edip, hastayı güzelce değerlendirip muayenesinden sosyal hayatına, işine, çalışıp çalışmadığına kadar her şeyi irdeleyip ona göre bir tedavi protokolü belirlemek gerekiyor.
Hı hı. Hımm.
Akıllı lens dediğiniz şey peki bu uygulamada mı tercih edilen bir yöntem?
Akıllı lens, evet, genellikle ilk etapta aslında katarak ameliyatlarından sonra kullanılmaya başlandı. Çünkü katarak ameliyatlarından sonra az önce de söyledim. Eskiden tek odaklı mercek takıyorduk. Tek odaklı mercek taktığımız zaman bu uzağı net gösteriyordu fakat yakına baktığında hastamız tamamen bulanık bir görüntüyle karşılaşıyordu. Dolayısıyla yakında mutlaka bir gözlük kullanması gerekiyordu. Bu akıllı lensler geliştirildikten sonra katarak ameliyatlarını takiben taktığımız mercekleri bunlardan yapmaya başladık ve katarak ameliyatı olan hastalar artık yakında gözlük kullanmamaya başladı. Bu tabii çok başarılı olunca sonrasında artık çok fazla katarağı olmayan, 40 yaşını geçmiş, gözünde yüksek lazer yapılamayacak kadar yüksek problemleri olan hastalarda da uygulanmaya başladı. Hastalarda aslında söz alışkanlığı olarak söylüyorum, İnsanlarda da uygulanmaya başladı.
Evet, evet.
Dolayısıyla artık gözde katarak olmadan da refraktif amaçlı dediğimiz göz numarasını kalıcı olarak ortadan kaldırmak için akıllı lensleri uyguluyoruz. Ama tabii ilk başlangıcı katarak ameliyatı sonrasındaydı. Şimdi artık refraktif amaçlı olarak da kullanılıyor.
Peki bizim işte bu arkadaşlarımızın belli bir yaştan sonra bozulan gözleri için de aynı şekilde bu tip lensler uygulanabiliyor mu, kullanılabiliyor mu?
Evet. Uygulanabiliyor. Tabii ama o da kişiden kişiye göre değişiyor. Bazen lazer öneriyoruz, bazen akıllı mercek öneriyoruz. Bazen göz içi mercekler var. Kendi merceğine dokunmadan, insanın, hastamızın kendi merceğine dokunmadan yerleştirdiğimiz mercekler var. Birçok alternatif var ama burada tabii önemli olan kişinin ihtiyacı, gözünün durumu ve en uzun süre onu en rahat ettirebilecek yöntemi tespit edebilmek. Bunun için de öncesindeki muayene çok önemli ve muayene sonrasında yapılacak tetkikleri değerlendirmek çok önemli ve iyi bir karar vermek gerekiyor hepsinin sonunda.
Güzel. Son iki soruya da soralım da geldi rejiden de ona bakınca böyle bir an böyle bir içim rahatsızlandı. Sonuncu soru, çünkü gözde uçuşan siyah cisimlerin sebepleri nelerdir?
Evet, o çoğu kişide var aslında.
Bende de var mesela.
Belki sizde de vardır.
Evet.
Gözde uçuşan aslında siyah cisimler gözümüzün içinde vitreous dediğimiz böyle yumurta akı kıvamında jele benzer bir sıvı dolu. Bu sıvının yapısı kolajen liflerden oluşan bir yapı ve doğumdan itibaren yavaş yavaş dejenere olan, biz büyüdükçe, geliştikçe, yaş aldıkça bozulan bir yapı. O bozulan yapı da liflerin bazısı böyle ip gibi, bazısı küçük sinek gibi olmaya başlıyor. Ve özellikle beyaz zemine baktığınızda, ışığa baktığınızda onları görüyorsunuz. Tabii baktığınız yere de gidiyorlar. Bazen öyle oluyor ki hastalarımız onları takip etmeye, orada mı hala falan diye böyle bir saplantı içine giriyorlar.
Çok komiksin.
Yakınınız galiba öyle. Bir yakınınız var bu şekilde.
Evet, çok yakın bir arkadaşım.
<laughs> Evet.
<laughs> Onları öyle güzel aynı onun anlattığı gibi anlatıyorsunuz, biliyor musunuz? Çok ilginç gerçekten.
Evet. Onlar tabii aslında çoğu hiç zararlı değil.
Çok.
Sadece bizimle beraber yaşayan bizim bir yapımız gibi. Ama bazen özellikle retina ile alakalı bazı hastalıklarda da ani gelişmelerde olursa Onları ayırt etmek gerekiyor. O siyah uçuşan lekeler, cisimler retinanın hasarından kaynaklanan bir şey mi yoksa vitreosun yapısındaki normal şeyler mi? Onları ayırt etmek gerekiyor. Tabii onları ayırt ettiğimizde bunları uzun uzun anlatmak gerekiyor. Şimdi kısaca sizde bir şey yok deyip gönderirseniz herhalde anlamadı beni bu doktor bey de deyip başka birine gidiyorlar. Dolayısıyla aslında çok önemli olmayan ama detaylı bir şekilde bakılıp sonuçlarının anlatılması gereken bir durum göz uçuşmaları.
Tamam. Bunu unutmayalım. Bunu teşekkür ederim. Ben hemen arkadaşıma anlatacağım. Zaten izliyordur programı. <laughs> Son sorum da şöyle bir şey olsun. Göz kuruluğu.
Göz kuruluğu tabii,
Neden olur ve nasıl tedavi edersiniz?
göz kuruluğu şimdi hayatımıza doğal olmayan şeylerin girmesiyle beraber aslında çok arttı. Özellikle teknolojik cihazların kullanımı başlamasıyla beraber sürekli bilgisayara bakmak, artık cep telefonu bilgisayara bakmasalar bile insanlar 7-8 saat cep telefonuna bakıyor çoğusu.
Mavi ışık dediğimiz herhalde öyle bir şeyden bahsediyorum.
Hem gözü yoruyor hem de göz kırpma refleksi azalıyor. Bir de bulunduğumuz ortamda hep klima olması veya ortamın
Yeterince havalandırmaz.
kokulandırılıyor olması, yabancı şeylerle gözün muhatap olması bir süre sonra göz kuruluğuna sebep oluyor.
Aynen, evet.
Yaşla da oluşan bir şey. Tabii göz kuruluğu olduğunda konforumuzu çok bozan bir durum. Gözde kızarıklık, kaşıntı, batma, hatta ileri yaşta olanlarda içine kum attılar veya cam kırıntısı var gibi ifade ederler.
O kadar.
O şekilde rahatsızlıklara sebep oluyor. Tabii bunların ortadan kaldırılması çok kolay değil ama ona yönelik bazı damla tedavileri, lazer tedavileri gibi birçok yine tedaviler var. Konforu bozduğunda, kişinin görmesini etkilediğinde, hayatını etkilemeye başladığında mutlaka tedavi etmek gerekiyor. O da çok önemli bir konu. Hem günlük hayatınızı kolaylaştırıyor, gözünüzün nemli ve rahat olması, hem de görmenize de çok katkı sağlıyor. Çünkü gözümüz aslında çok karmaşık bir optik düzen ve önünde ince bir film tabaka şeklinde düzgün bir gözyaşı olması gerekiyor. O sağlanmadığında görmemizi de etkiliyor. Sanki gözünde astigmat varmış gibi insanların bulanık görmesine de sebep oluyor. Dolayısıyla kurulukla alakalı şikayetler varsa bunların da düzeltilmesi hem görme kalitesi açısından hem yaşam kalitesi açısından çok önemli.
İyi. Çok çok teşekkür ederiz efendim verdiğiniz bilgiler için, güzel sohbetiniz için de aydınlandık.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.